Arkadaşlar, şimdi kamp ateşi için ormanda odun toplayacağız. Yalnız doğaya zarar vermeyelim. Yerdeki çalı ve çırpıları toplayalım, olur mu?
Öykü şu sırt çantanı almasaydın bari ya.
Ya kızım olur mu ya? Nasıl almayayım? Bunun içinde ormanda ihtiyaç duyabileceğimiz her şey var. Hayatta bırakma.
Ormanda neye ihtiyacı olacaksa.
Bu arada çok fazla uzaklaşmayalım. Hava kararmak üzere. Bu ormanda yaban hayatı hala devam etmekte. Ne olur ne olmaz.
Ya yaban hayatı derken?
Ne olacak canım işte en fazla kuş, böcek, örümcek falan ya. Hadi.
Bence var ya Ayaz bu kızı sevmiyor. Nereden anladın kız? Ya kızım sabahtan beri bir aradalar. Ne el ele tutuştular ne de Ayaz öyle aşkım balım falan dedi.
Ya ama daha yeniler. Hemen olmaz o işler.
Yok yok ben anlarım.
Yok.
Bu kız var ya Ayaz kesin kandırdı. Ayaz ona bir şey falan hissetmiyor.
Dur bakalım kız. Anlarız zamanla.
Ya ben gidip bir dinleyeceğim. Bana.
Vallahi ses çok yakından geliyor.
Öykü nerede?
Ayaz'ı gördünüz mü?
Ayaz senin yanında değil miydi zaten?
Yanımdaydı. Birden kayboldu.
Nasıl ya? Öykü de yok. Nerede bunlar ya? Hava da kararmak üzere zaten. Allah'ım nerede bunlar ya? Allah'ım ne olur yardım et ne olur. Ha? Ha! Allah'ım Allah'ım ne olur yardım et anneciğim anneciğim.
Öykü. Öykü.
Ayaz, Ayaz sen miydin?
Tamam. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ayaz yolu kaybettim ben kayboldum.
Ben de bulamadım. Yanımda telefon da yok.
Benim var ama bir işe yaramıyor, çekmiyor zaten.
Gel bakalım, kamp bu tarafta olmalı.
Hayır. Kamp o tarafta olamaz. Geldiğimiz yönde ağaçlar o renkte değildi.
Bu ağaçların hepsi aynı renk.
Hiç de bile. Aralarında ton farkı var, tamam mı? Ay of, sen erkeksin, nereden bileceksin? Hah, bak gördün mü? Kampın oradaki ağaçlar şöyle koyu bir renk yeşildi. Bu da demek oluyor ki kamp o tarafta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.